Selam gençler, ben Alfa, ne haber, nasılsınız? Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir gençler. Bu videomda sizlerin karşısına harika, efsane, muhteşem bir videoyla karşınızdayım. Bu videomda arkadaşlar Minecraft YouTuber'ların en iyi serileri videosunu sizlere çekiyorum. Bu arada ben burayı neden bu kadar çok uzattım? Her neyse arkadaşlar, bu videomda sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. Bu videomda Minecraft YouTuber'ların en çok sevilen serilerini sizlere elimden geldiğince sunmaya, anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Neden şu YouTuber'ı almadın, neden bu YouTuber'ı almadın diye illaki bana soru soracak olan arkadaşlarım vardır. Arkadaşlar bu bir seri. Bir videoda tüm YouTuber'ları alamam. Her videoda beş on tane YouTuber alacağım arkadaşlar. Ve bunların en güzel serilerini sizlerle birlikte izleyip yorumlayacağız arkadaşlar. Yani bu videomda almadığım YouTuber'ları bir sonraki videomda alacağım arkadaşlar. Yani her videomda başka YouTuber'ları alacağım. Bunu buradan söyleyeyim. Çünkü yorumlara sonradan söylemeyin. Bayağı bir küfür ediyorsunuz. <laughs> Her neyse, canınız sağ olsun arkadaşlar.
Ananı avradını bilmem ne yapayım senin.
Videoya geçmeden önce gençler, videolarıma sizin için çok fazla emek veriyorum. Yeni ekipmanlar alıyorum. Sürekli güzel kurgu yapıyorum. Montajlarıma çok uğraşıyorum. Ama sadece videolarımı yüz kişi izliyor arkadaşlar. Cidden bu bana çok koyuyor. Benim yedi bin abonem var. Hatta sekiz bin olacağız neredeyse. Ama sadece videolarımı yüz kişi izliyor. Sizlerden bir ricam var gençler. Aşağıdan kanalıma abone olduğunuz zaman, yani eğer diyelim ki videomu beğendiniz, aşağıdan kanalıma abone olduğunuz zaman arkadaşlar yanında bir çark var. Lütfen oradan bildirimlerden tümünü açın. Eğer şu anda bildirimlerden tümü açık değilse hemen bildirimlerden tümünü açarsanız cidden beni çok mutlu olursunuz gençler. Çünkü siz abone oluyorsunuz ama size bildirim gitmiyor. Bildirim gitmeyince video önerilmiyor. Video önerilmeyince ben yüz izleniyorum yani. Çok az bir rakamda izleniyorum arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Beni sadece yüz kişi izliyor. Lütfen abone olun, kenarındaki bildirimlerden tümünü açın arkadaşlar. Hepiniz adamsınız. Hepinizi çok seviyorum. İsterseniz daha fazla laf uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi ilk YouTuber'ımız arkadaşlar Luser. Benim en çok sevdiğim Minecraft YouTuber'lar arasında diyebilirim. Şimdi arkadaşlar Luser'ı size en sevilen serisini söyleyeceğim. Bildiğiniz üzere Luser bundan tam tamına, yani Hüseyin abi bundan iki yıl önce Minecraft Survivor serisine başlatmıştı. Ve cidden YouTube Türkiye'ye çok güzel bir seriyi getirmişti arkadaşlar. Seri yaklaşık olarak, yani yanlış hatırlamıyorsam seksen beş bölüm sürmüştü. Zaten şu an ekrana koymuşumdur ben. Ve seksen beşinci bölümünde final yapmıştı arkadaşlar. Herkes tarafından çok sevilen bir e, seriydi arkadaşlar. Çünkü seriyi küçük, büyük herkes izliyordu arkadaşlar. Seriyi on yaşında izleyen insanlar da vardı. yirmi üç yaşında izleyen, yirmi dört yaşında izleyen insanlar da vardı arkadaşlar. Cidden seriyi çok büyük bir kitleye hitap ediyordu ve en sonunda final yaptı arkadaşlar. Bence Luser kanalının, yani Hüseyin abinin en güzel serisi arkadaşlar Minecraft Survivor serisidir. Bu fikirleri kendim almıyorum. Şu an ekranda Instagram çıkmıştır. Oradaki arkadaşlarımla birlikte bu fikirleri alıyoruz arkadaşlar. Yani sizlerin bana söylediği fikirleri ben kendim de iyice inceleyip araştırıyorum ve en sonunda size söylüyorum. Bence arkadaşlar Hüseyin abinin en çok sevilen serisi Minecraft Survivor serisiydi. Tam tamına seksen beş bölüm süren efsane bir seriydi arkadaşlar. Bunu buradan söyleyeyim. Şu anda ise o seri bitti. Şu anda ise arkadaşlar Hüseyin abi Hardcore serisi çekiyor. Şu anda kanalında en çok sevilen seri ise Hardcore serisi arkadaşlar. Minecraft Hardcore serisi. Ama Luser kanalının gelmiş geçmiş en çok sevilen ve en iyi izlenime sahip olan serisi de arkadaşlar Kesinlikle Minecraft Survivor serisidir. Maalesef final oldu ama bu hardcore serisi de çok güzel ilerliyor. Eğer böyle ilerlemeye devam ederse gençler ben en az böyle bir elli altmış bölüm süreceğine inanıyorum ve belki de Minecraft Survivor serisinde yerine geçebilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Selamlar herkese. Bugün sıfırdan bir Minecraft serisine başlangıç yapıyoruz.
Hemen şimdi gençler Adal'a yani Doğukan abiye geçiyorum. Gençler Doğukan abinin kanalında çok fazla nasıl desem içerik var, yani çok güzel içerikler var. Bunların içerisinde Manhunt, Hardcore ve bilmediğiniz şeyler var. Yani bilmediğiniz şey dediğim Minecraft hakkında bilmediğiniz bir yirmi beş otuz şey hakkında videolar arkadaşlar. Cidden gençler bu videolara baktığım zaman hepsinin neredeyse beğenilme oranları aynı arkadaşlar. Hepsi neredeyse aynı oranda beğeniliyor. Aynı izlenme sayılarını alıyor arkadaşlar. Ama arkadaşlar en çok sevilen serisi Minecraft hakkında da bilmediğiniz şeyle Manhunt serisi arkadaşlar. Bunların ikisi arasında ayrım yapamıyorum gençler. Çünkü bunların izlenme sayıları birbirlerine çok yakın. Hardcore bunlara göre bir tık daha az. Çünkü yeni bir seriye başlattı. Ama Minecraft hakkında bilmediğiniz şeyle Manhunt serileri cidden bayağı güzel bir izlenme sayısına ve beğenilme oranına sahip. O yüzden bunun ikisini de söylüyorum arkadaşlar. Çünkü birini söylesem diğerinin haksızlık olur. O yüzden bunun ikisini de söylüyorum arkadaşlar. Manhunt ve Minecraft hakkında bilmediğiniz şey Adal kanalının en iyi serileridir diyebiliriz. Üçüncü olarak ise arkadaşlar YUSUFTE yani Yusuf abi. Gençler Yusuf abinin de yeni bir seriye başladı. Minecraft tüm başarılarına yüz günde elde etmek adına cidden seriye çok emek veriyor arkadaşlar. Her videosunda neredeyse bir hafta harcıyor ve cidden seriyi çok güzel gidiyor arkadaşlar. Şu anda seriye daha yeni başladı ama size şunu söyleyebilirim ki kanalında en çok sevilen seri istisnasız direktmen Minecraft tüm başarımları yüz günde elde etmek serisidir arkadaşlar. Ayrıca arkadaşlar bu seriyi hardcore modunda oynuyor. Umarım tüm başarımları yüz günde elde eder ve o süre zarfında ölmez. Çünkü diyelim ki doksan dokuz günde öldüğü zaman bir anda o kadar emeği boşa gidecek. Çünkü hardcore serisi oynadığından dolayı seri direktmen bitecek. Umarım ölmeden seriyi bitirmeyi başarabilir. Cidden çok iyi bir seri. Bir sonraki YouTuber'ımız arkadaşlar Peach. Peach kanalının en çok sevilen serisi arkadaşlar Minecraft'ı bitirmek serisi arkadaşlar. Minecraft'ı Mojang'ın tasarladığı şekilde bitirmek, Minecraft'ı düz biyomda bitirmek, Minecraft okyanusta bitirmek adında serileri var. Peach kanalının en çok sevilen serileri de bu videolar arkadaşlar. Cidden bu videolar gayet hoş, güzel. Özellikle bu videoları da arkadaşlar çok fazla emek içeren videolar. Cidden Peach'i de buradan takdir ediyorum. Zaten şu anda yüz elli bin abone ulaştı. Böyle devam ederse çok kısa bir süre zarfında bir milyon abone olacağını da tahmin ediyorum. Bir sonraki YouTuber'ımız arkadaşlar Ali Deniz Şenpotuk. Cidden arkadaşlar bu adam bana çok samimi geliyor. Ali abi bana çok samimi geliyor. Ben Ali abi iki bin on altı iki bin on yedi Minecraft oynarken arkadaşlar çok fazla izliyordum. Çünkü bana OYUN Portal ve Sarp Atilla'nın ekibini hatırlatıyordu. Çünkü konuşma şekli olsun, oynayış tavrı olsun cidden çok güzel oynuyordu arkadaşlar oyunu. Özellikle muhabbeti çok güzel sarıyordu arkadaşlar.
Ali abinin ise arkadaşlar en çok sevilen serilerine baktığınız anda gençler en çok sevilen serisi gençler Egg Wars'la Bed Wars serileridir arkadaşlar. Bunu oldlar bilir gençler. Şu anda Ali abi yeni takip eden kesin çok fazla bilmese bile Ali abinin Egg Wars'la Bed Wars serileri çok efsane serilerdir arkadaşlar. Zaten bölüm sayılarına bakarsanız cidden ne kadar uzun olduğunu görebilirsiniz serilerin arkadaşlar. Herkes tarafından çok sevilen serilerdir arkadaşlar. Bu arada şunu da açıklık getirmek istiyorum. Bildiğiniz gibi Minecraft YouTube katman listesinde bir video yaptım ve o videoda arkadaşlar Ali abi almamıştım. Almamın sebebi ise gençler bir videoda tüm YouTuber'ları alamazdım. O yüzden ikinci serisinde Ali abi kesinlikle olacak arkadaşlar. Bunu size buradan söyleyeyim. Bir sonraki YouTuber'ımız arkadaşlar Vales. Gençler Berk abinin en çok sevilen serisi direktmen Minecraft Survivor serisi. Çünkü kanalında başka nasıl desem e, bir seri yok. Bazenleri Minecraft ama serileri atıyor. Ama gençler en çok şu anda sevilen serisini ve sürdürdüğü serisi Minecraft Survivor serisi arkadaşlar. Ama serisi de çok güzel ama şu anda Minecraft Survivor serisini gösteriyor. Ama var ya ben şu anda kaç defa ama dedim. Şu anda kaç defa ama dediğim yorumlara yazan bir kişiye çatal bıçak seti hediye edeceğim. Ben çok hızlı konuştum ayrıca da. Ve gençler son olarak da Yunus abi. Yunus abinin en çok sevilen serisi arkadaşlar Minecraft'ı bir şeyin ırkı olarak bitirmek. Örnek veriyorum Minecraft Enderman'ın ırkı olarak bitirmek. Minecraft Ender Dragon'un ırkı olarak bitirmek. Minecraft'ı Piglin ırkı olarak bitirmek adına serileri var arkadaşlar. Bu seriler Yunus abinin en çok sevilen serileri diyebiliriz arkadaşlar. Evet gençler bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu video çok emek verdim. Biliyorum büyük ihtimalle kimse izlemeyecek. Canınız sağ olsun. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.